Herkese selamlar. Yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Hemen bugünkü konumuzdan bahsedeyim. Bugün Texture Pack tanıtacağım sizlere. 13-14 tane yakın Texture Pack var elimde şu anda. Bunları size tanıtacağım ve açıklamalara indirme linklerini vereceğim. Oradan indirip kullanabilirsiniz. Tam şu anda ekranın üst köşesinde falan kart çıktı bir tane. Oraya giderek de Texture Pack kurulum videomu izleyebilirsiniz. Yani yorumlarda boşuna sormayın nasıl kuracağız bunu falan diye. Benim normal bir survival videoma 50 yorum geliyor mesela. Ve bunun 25-30 tanesi abi texture pack'ini ver, biz de kullanalım, indirme linkini ver, texture pack'ini ne zaman paylaşacaksın? Sürekli texture ile ilgili sorular geliyor ve artık cidden sıkıldım. Ben de buradan kısaca bir duyurayım. Ben texture pack'imi vermeyeceğim. Nedeni ise beni izleyen arkadaşların yarısı kendi videolarını çekiyor kanallarında. Ve daha önce birçok videom çalındı. İşte mesela ben birkaç tane video çektim. Adam çalmış, kendi kanalına yüklemiş, benim diyor. Texture Pack'te de aynı olay olacak. Çok iyi biliyorum bunu. Hani adam benim Texture Pack'im diye kullanacak, dağıtacak takipçilerine falan. Ve Texture Pack'im her yerde dolaşacak. Benim yapıp tasarımcımla emek verdiğim, o kadar saat uğraştığımız şey gidecek. Bu yüzden kimseye vermeyi düşünmüyorum. Ama ileride bir çekiliş falan yapabilirim belki birkaç kişiye. Emin değilim, söz vermeyeyim. Bu yüzden benim Texture Pack'imin içindeki birkaç eklentiyi bu videoda sizlere vereceğim. Videoya geçmeden önce like atmadıysanız like atıp henüz abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şimdi geçelim. Evet, geldim. Şimdi burada size 4 tane Texture Pack göstereceğim. Öncelikle bakın, golem sade. Birazdan bir texture pack göstereceğim ve bu golemin her yerinde çiçekler olacak. Şöyle çekilsene kardeşim. Görünmez item çerçevesi göstereceğim. Şu karlar nasıl full beyaz olur onu göstereceğim ve bu end çubuklarının değişik bir halini göstereceğim. Şimdi öncesi sonrası yapalım diye bu şekilde açtım videoyu. Şimdi hemen texture pack'leri kurayım, geliyorum. Evet, tekrardan geldim. Şimdi gördüğünüz gibi end çubukları daha parlak ve particle'lı bir hali var. Ve artık görünmez item çerçeveleri var. Bakın şu şekilde hemen karalayayım. Bu şekilde ve karlar artık daha beyaz. Az önce gölgeliydi ve artık olması gerektiği gibi, gerçek olması gerektiği gibi bembeyaz ve bu özellik çok güzel. Ve şimdi gelin en güzel şeye geçelim. Bakın XP yerine, XP barına artık renkli burası. Şu şekilde. Şunların hepsini atayım, daha güzel göreceksinizdir. Şu şekilde yapalım hatta.
Bakın abi. Gördünüz mü? Sonuna kadar değişik değişik renkler ve goleme girelim. Bunun da etrafında az önce bir şey yoktu. Ve artık her yerinde kırmızı çiçek gibi şeyler var. Yani çiçeğe benziyor. Ve çok güzel bu özellikte. Yine ne göstermedik? Tamamdır. Karları gösterdik. End çubuklarını gösterdik. Ve item çerçevelerini de gösterdik. Bakın görünmez item çerçevesi. Bunu cidden çok kişi merak ediyor. Koydum. Ve artık görünmez. Efsane bir olay. Şimdi hemen ben yenilerini kurup geleyim. Sonra hemen son hızımızla devam edelim. Tamamdır. Şimdi şöyle tepeye geldim. Burada size gerçekçi güneş ve ay. Sonra bildiğiniz üzere iksir içtiğinizde veya yakınınızda fener varsa böyle ekranın her yerinde particle'lar çıkar. Şu şekilde göstereyim. Bakın sürekli pembe pembe şeyler çıkıyor. Bunlar video çekerken çok kötü gözükür. Yani özellikle benim için çok akıl almaz, ciddi sıkıntılı bir şey. Şimdi bunun içinde bir texture pack var. Ve gerçekçi ay ve güneşi de göstereyim hemen. Şu şekilde saati gece yarısı yapalım. Ay gördüğünüz gibi şu şekilde tam kare. Yani tam kare değil de dikdörtgen, köşeleri kare şekilde. Ve hemen güneşi de göstereyim. Şu şekilde saat öğlen yapalım. Bakın güneş de full kare. Şimdi gerçekçi ay ve güneş ve şu iksir şeyini hemen göstereyim. Görünmez partikülleri. Evet, tekrardan geldim. Öncelikle güneşi göstererek başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi artık yuvarlak bir şekli var. Yani tam kare değil ve bu çok hoş. Yani benim çok hoşuma gidiyor. Çok gerçekçilik katıyor ve etrafına şu şekilde ışık yağıyormuş gibi bir olayı var. Şimdi iksire girelim. Particle olayına. Bakın iksir etkisi var. Ama ekranın her yerinde particle'lar çıkmıyor. Ve iksir etkisi yok gibi, çok güzel. Var ama yok gibi. Ben bu olayı da çok seviyorum ve bunu da kullanıyorum. Şimdi aya gelelim. Gerçekçi aya. Saat diyelim. Buradan gece yarısı diyelim. Ve ayın şekline bakalım. Az önce dikdörtgen gibiydi. Yani köşeleri kareydi. Şimdi
Barcelona, Barcelona, Barcelona.
ise gördüğünüz gibi böyle yuvarlak gibi ve etrafına ışık yayıyor. Bu da çok güzel bir olay. Ben bunu da çok seviyorum. Ve bunların hepsini kendi texture pack'imde kullanıyorum. Hani bunun texture pack'i full vermek yerine ben böyle parça parça vermek istedim. Hem kimse alamaz. Daha hoş.
Tamamdır, tekrardan geldim. Şimdi hotbar'ıma iyi bakın lütfen. Hotbar derken şu envanterimden bahsediyorum. 9 tane slot. Bir buraya bakın. Yine öncesi sonrası yapalım. Şuraya su koydum. Ve şu şekilde buraları sürülmüş toprak yaptım. Olmuyor. Şuraya yaparız. Şu şekilde. Bakın. Buraya bal kabağı ve buraya yanlış koydum. Şu şekilde karpuz diktim. Ve bunları büyütüyorum. İkisinin de saplarına iyi bakın. İkisi de sarı ve yeşil arası. Sade bir renk. Ve hotbarıma bakın. Şimdi texture pack'leri kurup geliyorum. Tekrardan geldim. Görmüş olduğunuz gibi karpuz aynı şekilde yeşil gibi duruyor. Ama bal kabağı turuncu bir hale gelmiş. Şimdi bunları kıralım. Karpuz ekiyorum. Büyütüyorum. Ve bu şekilde buraya büyüdü de. Hemen buraya bal kabağı ekiyorum. Ve büyütüyorum ve turuncu. Çok güzel oldu. Ve hotbarıma bakın abi. 1, 2, 3 diye yazılar yazıyor. Hemen şu envanterimi bir boşaltayım. Daha iyi görmeniz için. Şu şekilde bakın. 1, 2, 3, 4 diye 9'a kadar yazıyor. Ve bir olayımız daha var. Onun için de şöyle yüksek bir yere çıkmak istiyorum. Şu şekilde. Şimdi gece yapalım. Saat gece yarısı. Ve şu anda gece görüş etkisi var. Normalde bu kadar aydınlık göremiyoruz gece. Zaten siz de fark etmişsinizdir. Gece görüş etkisi de süper. Normal. Yine particle yok. Texture pack her yer aydınlık gözüküyor. Yani bu şekilde. Bunlar da çok güzel. Şimdi tek tek göstermiyorum. Her gösterdiğim şeyi ikili üçlü gösteriyorum. Ki video çok uzamasın diye. Birkaç tane bir şey kaldı. Hemen onları da ayarlayayım. Tamamdır. Tekrardan geldim. Şimdi son iki tane texture pack göstereceğim. Ondan sonra çıkışa geçeceğiz. Ve çıkışta da önemli birkaç bir şey söyleyeceğim. Öncelikle zaten şöyle görmüş olduğunuz gibi X-Ray texture pack'imiz var. Bu X-Ray normal madenleri falan göstermiyor. Ama onun yerine mob kapasitesi taşıyan ve lag yaptıran her şeyi gösteriyor. Şu şekilde burada maden arabası, tablolar, şurada XP'ler, hayvanlar. Yani bu şekilde lag yaptırabilecek canlı sayılan veya ne bileyim işte kapasite dolduran şeyleri gösteriyor. Bu şekilde.
Şöyle yarasalar uçuyor gördüğünüz gibi, hayvanlar. Ve benim de texture pack'ime ekleyeceğim çok güzel bir özellik. Buton gizleyici. Şu an butonlar gizli. Normal ayarlardan hiçbir şeyle oynamadım. Eğer ayarlardan kapatsam envanter de kapanır. Görünmez. Ama şu an envanterim gözüküyor ama butonlar gizli. Ve bu da çok güzel bir hale getiriyor oyunu. Ben de bunu kendi texture pack'ime ekleyeceğim. Ve orada da kullanacağım. Yani sormayın. Çünkü çoğu arkadaş soracak biliyorum. Hatta Yunus'a abi bilgisayardan mı oynuyorsun diyenler bile var. Bizim Bix de kullanıyor bu texture pack'i. Şimdi artık çıkışa geçelim. Çıkışta önemli birkaç bir şey söyleyeceğim. Sonra videomuzu kapatırız. Evet, artık yavaştan videomuzu kapatalım. Çünkü şu an sabah oluyor burada. Ve biraz önce sahurumu yaptım. Dilim damağım kurumaya başladı bile. Artık yavaştan kapatalım diyorum. Öncelikle burada birkaç tane önemli bir şey diyeceğim. Texture Pack linklerinin bazılarını yabancı bir siteden aldım. Eğer unutmazsam sitenin linkini açıklamalara koyarım bulabilirsem. Ve yarısı da benim texture pack'imdeki texture pack'ler. Tasarımcımla birlikte yaptığım texture pack. Oradan da birkaç tane şeyi sizler için aldım. Mesela görünmez item çerçevesi, karpuz ve kabaklar, karlar falan filan. Ve bir de son olarak şunu da diyeyim. 1.16 falan oynayanlar varsa veya 1.16 demeyeyim de beta sürümde oynayanlar varsa bildiğiniz üzere beta sürümlerde ekranın üstünde yazılar yazar böyle. Sürüm bilgileri falan yazar. Beta Hider diye bir pack var. Onun da linkini yine açıklamalara koyacağım. Bu arada hepsinin indirme linkini açıklamalara koyacağım. Ve nasıl kuracağız diyorsanız da şu an yine buraya kartlara koymuşumdur. Önceden videosunu çektim. Texture Pack nasıl kurulur diye. Onu izleyerek kurabilirsiniz. Neyse, şimdi tekrar konumuza gelelim. Beta oynayanlar varsa o üstteki yazıları görünmez yapmak için de bir texture pack var. Ben şu an onu gösteremiyorum çünkü ben beta oynamıyorum. Ve sırf bunun için de beta sürümü indirmek istemedim. Onu da yine açıklamalara koyacağım. Onu da indirip kurup oynayabilirsiniz. Bu eklentiler oyununuzu çok güzel hale getirir. Hani en azından görünüş açısından çok güzel bir hal alır oyununuz. Özellikle şu gerçekçi ay ve güneş, gece görüşü ve şu partikülleri gizlen tekstür. Bunlar güzel tekstür pack'ler. Ben hepsini kullanıyorum dediğim gibi size de önerdiğim için videosunu çektim. Video biraz amatör oldu ama kusura bakmayın. Bunun ikinci versiyonu da gelebilir. Like atmayı unutmayın. Başka tekstür pack'ler bulursam zaten onlarla ilgili de videolar çekerim. Bugünlük bu kadar olsun. Dediğim gibi like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.